Yaşasın, okul bitti. Artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Hadi bir oyun oynayalım. Aa, buna bayılacaksın. Hadi hadi hadi, başarabilirsin. <laughs> Bu çok komik. Sonra bu tutamı çeviriyoruz. Ha, anladım. Baba. Eyvah. Merhaba kızlar, ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Kuralları biliyorsunuz, ders çalışmalısınız. Of. Ee, bu Sofya'nın suçuydu. Ne? Çok hayal kırıklığına uğradım. İşte bunları alın bakalım. Ve onu da ver bana. Hayır, bunu yapma. Asla. Sen ne güçlüymüşsün öyle. <laughs> Hah, sonunda. Bu haksızlık. Umurumda değil, bu evde ders çalışılır. Bu hiç hoş değildi. Tamam asayiş Berkemal. Neyse ki yedeğimiz var. Ve benim bir planım var. Bunu sandalyenin arkasına yapıştıracağız. Aa, bu videoya bayılıyorum. Yok artık, bu inanılmaz. Bunu duydun mu? Babam geliyor. Çabuk. Bir kitap alıp meşgul gibi görün. Kızlar. Hmm. Çok ilginçmiş. İşte benim kızlarım. Size demiştim, ders çalışmak eğlencelidir. Gitti. Nerede kalmıştık? <laughs> Tamam. <laughs> Harika. Hadi anne. Geliyorum. Burası parkın en iyi yeri. Hmm, sıkıldım. Anne, ben gidip oynamak istiyorum. Uzaklaşma ama seni görebileyim, tamam mı? İyi eğlenceler. Yaşasın. Ey. Aferin kızıma. Bu kitap bayağı hoşuma gitti. Ha? Olivia? Ah, nereye gitti bu kız? Olivia, geri dön hemen. Ah, olamaz, bu çok kötü. Çok uzaklaşmış olamaz herhalde. Ah, bir şey olmaz, hemen paniğe kapılmayayım. Olivia tatlım, neredesin? Ah, her yere baktım. Ah, bu şapkası. Olivia, hemen buraya gel. Aptalca oyunlarına bir son ver. Hey. At, ah, affedersiniz. Şapkamı ver. Ah, seni kızım sandım da. Ah. Olivia, demek buradasın. Ben de seni arıyordum. Çok endişelenmiştim. Bunu bir daha yapma, tamam mı? Satılık balonlar yalnızca iki dolar. Ah, bunlar yararlı olabilir. İşte oldu. Ha, balon beni takip ediyor. Oh, ne sevimli. Ve artık onu görebiliyorum. Ne? İki balon mu? Ah, selam. Selam. Çok iyi fikir değil mi?
Kokusunu alabiliyorum. Çok yaklaştık. Şuna bir bak. Ve üstelik hepsi bizim. Çok leziz görünüyor. Ağır olun bakalım. Ama bu çikolata değil. Evet ama sağlıklı. Aa, çok sıkıcı. Artık çikolata yemiyoruz, tamam mı? Ah, sen öyle san. Hey. Ne var? Bak. Aşağıya diyorum. Niye uğraşayım ki? Şuna bir bak. Oo, güzelmiş. Bende krem çikolata var. Harika. Peki annem? Bunu görmemeli. O iş bende. Aa, selam tatlım. Amanın. Hadi dans edelim. Aa, babam ne nazik. Ah, neyse tam fırsatı. Bir muz alıyoruz. Sonra onu buraya koyuyoruz. Alo. Tüpü diğer ucuna takıyoruz. Ve böyle döndürüyoruz. İşte böyle. İster misin? Ah, benden söylemesi. Hmm, muzdan pipeti çok güzel. Şimdi muzun içini dolduralım. Krem çikolatayı bunun içine koyuyoruz. Ah, artık hazır. Şimdi bu kolu aşağı itmem lazım. Sonra muzu yerinden çıkarıyoruz. İçi nefis çikolatayla dolu. Şimdi tek yapmam gereken muzu soymak. Hmm, çok güzel görünüyor. Böyle dans etmeyi özlemişim. Kendimi yeniden genç hissettim. Ah, aferin kızıma muz yiyor. İşe yaradı mı? Şuna bir bak. Vay canına. Teşekkürler ufaklık. O kadar dans etmeme değdi doğrusu. Bu harika olacak. Havuza bayılıyorum. Anne, ben yüzmek istiyorum. Aa, tabii ki tatlım. Kolluklarını çıkarayım. Aa, nerede onlar? Çantaya koydum sanıyordum. Aa, Olivia, sen git orada dur. Aa, neden? Hmm, kürek nasıl olur? Yok, olmaz. Karton suda yüzer mi? Ah, bu kötü bir fikir. Anne? Yok, olmaz. <laughs> Bir düşüneyim. Ah, buldum. Hareket etme. İşte bir can simidi. An, hanımefendi, o benim. Başka bir tane bulun. Düşüneceğiz bir şeyler. En azından havuz makarnası var. Bir saniye, bunu kullanabilirim. Havuz makarnasından bir parça kesiyoruz ve bunu dilimliyoruz. Tamamını aynısını yapıyoruz. Bunu farklı renklerle tekrarlıyoruz. Şimdi bize plastik kelepçe lazım. Kelepçeyi iki halkanın içinden geçiriyoruz. Sonra sıkıyoruz. Aynı şeyi diğer halkalarla da yapıyoruz. Fazla uçları kesiyoruz. Şimdi suya girebilirsin.
Çok güzel olmuş. Anne beni izle. Bomba! Bakın suda yüzüyorum. Bu harika. Çok güzel görünüyor tatlım. Ben de biraz dinlenebilirim. Hey, bu çok iyiymiş. Ben de yelek istiyorum. Ah, ne güzel uyumuşum. Hazırlansam iyi olacak. Önce dişleri fırçalayalım. Of, büyük annem bütün macunu kullanmış yine. Neyse ki yedeğimiz var. Ve şimdi bekliyoruz. Şimdi buraya saklanıp ona suçüstü yapalım. En iyi yer küvet. Ama sessiz olmam lazım. Sanırım geliyor. Of, ağzım kokuyor. Ben ne yemiştim böyle? İşte oluyor. Dişlerimi şöyle güzelce temizleyeyim. Ne kadar yavaş hareket ediyor. Beklerken biraz oyun oynayayım. Oh, neredeyse vardım. Birkaç adım daha. Ah, sonunda geldim. Şunları güzelce bir ovalayayım. Pekala, diş macunu nerede şimdi? Ha? Azıcık sıkıyoruz. Birazcık daha. Aha. Basıldım yani. Evet canım. Bir sorun mu var? O diş macununu bana ver. Bu diş macunu aletini kullanmalısın. Diş macunu böyle üstüne takıyoruz. Sonra bunu duvara yapıştırıyoruz. Kolu ittiğimizde tam olması gereken miktarda macun çıkıyor, gördün mü? Ne kullanışlı bir aletmiş. Merhaba anne. Oo, ne güzel. Senin kıyafetlerine ne oldu? Ama sen e, kir içindesin. Ee, ne yapalım? Dur. Seni temizlememiz lazım. Ama anne ben açım. Ah, bunu nasıl başarıyor anlamıyorum. Hah, bu olur. Bunları sonra yıkarım. En azından bir tane temiz üst kalmış. İşte sana temiz bir tişört. Tamam ama nasılsa yine kirlenecek. Ha, bu nasıl oluyor ya? Neyse hiç cevap verme. Hadi giy şunu. Öf, mecbur muyum? Anne saçlarımı bozuyorsun. Çabuk ol anne. Ha, teşekkürler. Böyle daha iyi. Hadi ya artık. Nihayet. Hmm, en sevdiğim. Şu nefis çikolataya bak. Olamaz. Yapma. Aa, buna bakamayacağım. Ah, sorun yok. Nefes al. Ver. Ha, bir dakika. Bu torba aklıma bir fikir getirdi. Aa, güzel oldu.
Hmm, çok lezzetli. Of, ellerime bulaşmış. Ha, böyle daha iyi. Bunu her gün yesem bıkmam. Eh, benim de kıyafetlerini yıkamama gerek kalmadı. Tamam anne, doydum. Hadi bunu alalım artık. Torbayı böyle yırtsam yetiyor. Kaldır kollarını. İşte tişörtün hala tertemiz. Hadi şimdi git oyna. Görüşürüz anne. Görüşürüz tatlım. Alo. Bir saniye. Annenin bir toplantıya katılması lazım Olivia. O yüzden sessiz ol. Anladım. Oo, eğlenceli gözüküyor. Yaşasın. Nasıl yani? Şşt. Ne? Aa, evet. Pardon, devam edelim mi? Gelecek ayın öngörülen satışlarındaydık. Tahminler çok sağlıklı görünüyor. Ben aa, bir ayakkabı mı uçtu yanımdan? Anne, anne, o komik görünen adam kim? Olivia, ben sana ne dedim? Hayal kırıklığına uğradım. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Hula hoop'un üstüne böyle bant yapıştırıyoruz. Sonra bir diğerini de dikine koyuyoruz. Bu hale gelinceye kadar yapıştırmaya devam ediyoruz. Olivia, sana bir şey vereceğim. Bak sana eğlenceli bir oyun. Bu onu meşgul eder. Hadi tekrar deneyelim. Pekala, nerede kalmıştım? Başardım. Bu oyunda çok iyiyim. Kum çok eğlenceli. Hey, onu çevirmen lazım. Çalışıyorum ama açılmıyor işte. Böyle oldu gibi. Görünüşe bakılırsa yardıma ihtiyaçları var. Şunu deneyin, çok kolay. Oo, işte oldu. Bak. Vay canına, bu büyücülük gibi bir şey. Hadi bakalım. Aa, çok yumuşak. Ve rahat. Bana da yer açın. İşte şimdi tatilimiz başlayabilir.
Çok sevimli bir şeysin. Hmm, selam. Hadi kendini nasıl hissettiğine bir bakalım. A de. Olmaz. Hadi ama ağzını güzelce bir aç şimdi. Yaklaşma bana. Bunu yapmak istemiyorum. Peki bir sihirbazlık numarası görmek ister misin? Vay! Ha, kandırdım. Bu her seferinde işe yarıyor. Beni oyuna getirdin. Evet öyle yaptım. <laughs> Tamam, şimdi göğsünü bir dinlemem lazım. Bunu sevmiyorum. Şunu keser misin? Ama bu eğlenceli. Hmm, Bay Sevimli iyiymiş. Yakalayamadın. Daha hızlı olman gerekiyor. Güzel, hareket etme, bu çok iyi. Ne? Sesi güzel geliyor değil mi? Ver bakayım şunu bana. on yıl tıp oku, sonra bununla uğraş. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi.
O kelebeği stetoskopuma yapıştıracağım. Şimdi ürkütücü görünmüyor işte. Hey şu kelebeğe bak. Vay canına, çok güzel. Sanırım senin üstüne konacak. Ses iyi geliyor. Hareket etmemeliyim. İşte yakaladım. <laughs> Ha, kulaklarım. Pardon. Belki bunun yararı olur. Hayır hayır, sorun yok. Uf, gidip kendime bir doktor bulsam iyi olur.
Hadi ama. Hayır hayır hayır. Kimse var mı? E kapı mı çalıyor? Baba. Hmm. E açın hadi. Baba! Biri bir şey mi dedi? Ha, herhalde yanlış duydum. Oh, o zaman kitabıma geri döneyim. Hey, içeride olduğunuzu biliyorum. Of, hadi ama. Ih, peki, ben bakarım. Bayağı uzun sürdü ama neyse. Merhaba. İyi bir teklifim var. Bu insanın hayatını değiştiren bir tava. İlgilenmiyorum. Peki bu müthiş süpürgeye ne dersin? Bunun sayesinde evinde toz falan kalmaz. Hayır. Pekala, zorluğu severim. Oo, bu kameralı kişisel temizlik aletine bak. Burnun ve kulakların temiz olacak. Hadi bir denesene. Vay canına, teşekkürler. Bu çok harika. Güzel. Şimdi parasını alayım. Aa, evet. E... Al bakalım. Ne? Şaka mı bu? Hey, kapıyı kapatma. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Umarım bir işe yarar. Hadi bakalım. <laughs> Gıdıklıyor. Buna bayıldım. Bir saniye, bir fikrim var. Baba, buraya gel. Ne oldu? Hareket etme şimdi. Ne yapıyorsun? Güven bana. Kulaklarının içi işte böyle. Ee, İğrenç. Kulaklarımın içi gerçekten böyle mi? Ya bu iyi değil. Gitmeliyim. <laughs> Ne alet ama.
La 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 la. Bu da ne? Bak, ben yetenekli bir ressamım. Çok iyi değil mi? Hayır değil. Kalemlerini böyle kullanman gerekiyor. Gerçekten mi? Evet, bir denemek ister misin? Peki, bu kolay görünüyor. Hadi o zaman. Bu çok eğlenceli. Böyle mi yapıyorum? Hayır, tekrar deneyelim. Kalemi böyle parmaklarının arasında tut. Aa, anladım. Güzel, şimdi sıra sende. Bu zor ama.
İyi ki onu çok seviyorum. Bu nasıl? Neredeyse oldu ama bir daha deneyelim. Elini böyle yap. Şimdi bu parmakları büküyoruz. İşte bu. Tuhaf geliyor böyle. Baba ben bundan korktum. Hadi devam et. Pes ediyorum. İşte yaptım babacığım. Bir dakika. Bana şu saç bandı lazım. İhtiyacımız olan şey işte bu. Bandı parmaklarımıza takıyoruz. Sonra bir düğümün içinden kalemi geçiriyoruz. Çok iyi oldu. Hadi şimdi yine dene. Ne çizeyim? Buldum. Sen bakma ama babacığım. İşte bitti. Artık bakabilirsin. Bak bu biziz. Çok güzel olmuş. İşte benim tatlı kızım.
Bağcığı böyle düğümlüyoruz ve işte bitti. Teşekkürler anne. Hadi bir deneyelim. Ayağa kalk. Hadi tatlım. Yaşasın. Vay canına, müthiş. Bu benim patenlerimden on kat daha iyi. Aa, bu haksızlık.
Pekala ufaklık, okul zamanı. Al bakalım çantanı. Sağ ol babacığım. Ayakkabı giymem lazım babacığım. Of, unutmuşum onu. Sorun yok, ayakkabılarını alayım. Hadi bakalım. Çok gıdıklanıyorum. Tamam, şimdi hareket etmemeye çalış. Sen çok komiksin babacığım. Şunu yapmama izin verir misin artık? Pardon. İşte oldu. Şimdi doğruca okula, tamam mı? Tamam, görüşürüz babacığım. Görüşürüz kızım. Of. Bu bayağı zordu. Biraz gözlerimi kapasam iyi olacak. Uyan hadi babacığım. Karnım acıktı. Peki, burada bekle. Al bakalım tatlım. Hepsi bu değil mi? Şimdi biraz dinlenebilirim. Şimdi ne var? Bu hiç hoş değil babacığım. Ne oldu ki? Yağmur yağıyor, ıslanacağım. Sorun yok. Bu şemsiyeyi al o zaman. Sağ ol, bye. Lütfen artık bitsin. Vay canına, bayağı bir fırtına çıkmış. Bir daha asla dışarı çıkmam. Eyvah, olamaz. Şemsiyem kırıldı. Hayır hayır, sorun yok canım. Ama... <laughs> Uuu, çok az kalmıştı. Biraz kendi başıma vakit geçirmem lazım. Golf oynayacaktım. Bir saniye. Bu duş perdesi. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Perdeyi katlayıp üçgen haline getiriyoruz. Üçgenin üst kısmını kesiyoruz. İki parçayı birbirinin üstüne getiriyoruz. Perdeyi birbirine yapıştırmak için ısıya dayanıklı kağıtla saç düzleştiriciyi kullanıyoruz. Boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Vay canına, bu panço harika olmuş baba. Harika görünüyor. Artık dışarı çıkabilirim. Evet, ben bir dahiyim. <laughs> Bu inanılmaz. Hala kupkuruyum. Oh, güneş çıktı. Ama ben pançomu giymek istiyorum.
Ah, taze sıkılmış meyve suyu gibisi yok. Günaydın anne. Al bakalım bir bardak meyve suyu. Ah, istemiyorum. Çok iğrenç. Ama bu çok yararlı. Onun yerine çikolatayı tercih ederim. Kahvaltıda çikolata olmaz. Ama ama o zaman beni durdur da görelim. Ver şunu bana. Olmaz, bu benim. Her sabah aynı şey. Bir saniye. Belki bu popiti kullanabilirim. İşe yarayabilir. Sanırım işe yarayacak. Bir popit alıp içine biraz meyve suyu döküyoruz. Çukurları tamamen dolduruyoruz. Sonra meyve suyu donana kadar popiti buzluğa koyuyoruz. Donmuş meyve suyunu popitten ayırıyoruz. Vay canına, harika görünüyor. Olivia buna bayılacak. Ben hemen yerdim bunu. Olivia! Ne var? Bak bende ne var. Nedir bu? Dene bir. Öyle diyorsan. Güzel olsa iyi olur. Ay, çok gerildim. Devam et hadi. Lütfen. Güzel. Ah. Meybuz gibi. Teşekkürler anne. Ah, bunlar da çöpe gidiyor.
Dancing Dingledorfs. Good gravy.
Oo, çok güzel. Gözlerimi üstünden alamıyorum. Eyvah, patlamış mısırımız bitmiş. Merak etme canım, o iş bende. Sen burada bekle. Mısır tanelerini tavaya koyup ısıtıyoruz. Umarım çıtır çıtır biraz da yanmış seversin. Ah, bunlar aynen çöpe gidiyor o zaman. Hadi yine deneyelim. Sanırım bu işe yarar. Uzun sürmeyecek. Peki, ben hazırlıklıyım. Bu çok daha kötü sonuçlanabilirdi. Ama patlamış mısırımız var mı? Var, gördün mü? Evet, çok iyi iş başardın. Bize gereken işte bu. Mısır tanelerini bu patlamış mısır aletine döküyoruz. Aynen böyle. Sonra kapağını kapatıyoruz. Hadi çalıştıralım. Oo, bir şeyler oluyor. Vay, patlamış mısır yapıyor. Oo, bir sürü lezzetli patlamış mısır. Böyle çok daha kolay değil mi?
Tadı güzelmiş. Yüzündeki bu izler nedir? Ne izi? Aa, bir şey değil. Orada dur. Yara bandı yapıştıracağım. Bu acıtmaz. Anne, dursana. Anne, ciddiyim. Oo, aklıma bir fikir geldi. Bandı düz bir yüzeye yapıştırıyoruz. Bandın üstüne resim çiziyoruz. Mümkün olduğunca komik olsun. Şimdi biraz renklendiriyoruz. Bu baykuşlar çok şirin. Neredeyse bitti. Artık yara bantları sıkıcı değil. Vay canına, çok iyi olmuş. Tamam, bunları yapıştırırım ben. <laughs> Bayıldım bunlara. Nasıl görünüyorum? Vay, çok harika gerçekten. Sağ ol anne. Sen harikasın.
Gülümse tatlım. Saçımı bir düzelteyim. Tamam. Hadi bir tane daha çekelim. Bu güzel çıkacak. Hadi bir bakalım. Aa, çok güzel. Aa, aklıma bir şey geldi. Anne, bu harika olacak.
Uuu. Aa, döndü mü? Ne gündü ama. Ama fotoğrafları bastırmayı başardım. Anne, bunu yapmana gerek yoktu. Bu mini yazıcıyı kullanabiliriz. Filtreyi seçmek için telefondaki bu uygulamayı kullanıyoruz. Sonra yazdıra basıyoruz. Vay canına, şuna bak. Bu sensin. Teknoloji harika bir şey değil mi? Ben de bir deneyeceğim. <laughs> Aa, başardım. Aa, çok komik. Bunları arkadaşlarım da görsün. <laughs> Vay canına, çok harika çıkmışız.
Kahveye ihtiyacım var. Iıı. Sen de nereden çıktın? Günaydın babacığım. Günaydın kızım. Ben kahvaltı yapmak istiyorum. Tamam, hemen hazırlarım. Hmm, süt. Oo, bu eğlenceliymiş. İleri geri hareket ediyor. Al bakalım. Sanırım bunu yapmasan iyi olur. Biraz kahvaltılık gevrek ye şimdi ve onu yapmayı kes. Sandalyeni sallayıp durma, canını yakabilirsin. Hadi şimdi kahvaltı et. Üstüne sütünü de koyalım. Nefis. Hadi ye hepsini bakalım. Sağ ol babacığım. Çok tatlı. Hmm, kahvaltılık gevreğe bayılıyorum. Ve sandalyemi sallamayı da çok seviyorum. Sen ne dedin? Hiçbir şey babacığım. Sandalyeyi sallamak yok. Bunu kesmen gerekiyor. Dur, çok abarttın. Şu yaptığına bakar mısın? Pardon, artık saçmalık istemiyorum. Sürekli bir yerleri temizliyorum. Nereye gitti şimdi bu? Hemen şuradaydı. Merhaba. Bir saniye. <laughs> Merhaba babacığım. Bunu engellemem lazım artık. Bir dakika. Bu askı aklıma bir fikir getirdi. Bunu daha önce düşünmeliydim. İskemlenin ayaklarının altına yapışkan bant yapıştıracağım. Sonra bandın üstüne vakumları yapıştıracağım. Şimdi sandalyeyi çeviriyoruz. Hadi ye kahvaltılık gevreğini. Ha? İskemle niye hareket etmiyor? Artık hiçbir yere gitmiyor. Peki, ben de kahvaltılık gevreğimi yerim o zaman. <laughs> Kahveden nefret ediyorum.
Uyumaya hazır mısın tatlım? Üstünü güzelce örtelim. Tamam, artık uyku zamanı. Şu oyuncakları buradan alayım. Teşekkürler anne. Aa, bu nedir? Orada biri mi var? Aa, olamaz. Yoksa bu canavar mı? Aa, gitme anne. Ne yapıyorsun? Karanlıktan korkmana gerek yok canım. Bir saniye, şurayı toparlamam lazım. Hmm, bu bant işe yarayabilir. Sanırım bunu nasıl halledeceğimi biliyorum. İşe koyulalım. Bu rulo bantı alıp yere koyuyoruz. Rulonun ortasına iki parça bant yapıştırıyoruz. Aynen böyle. Sonra bantın üstünü boyayıp böyle dolduruyoruz. Farklı renklerle bölümler oluşturuyoruz. Böylece bir gökkuşağı efekti yaratıyoruz. Telefonumuzu buraya koyup ışığını açıyoruz. Aa, gece lambası. Canavar artık bana yaklaşamaz. İyi geceler anne. Ah, ah, ben de yorulmuşum. Güzellik uykuma yatmam lazım. Ah, çok iyi geldi. Bu, bu ses de nedir? Peki, aynı ışıktan bende de olsun o zaman. Şimdi tatlı rüyalar görebiliriz.
Alın bakalım çocuklar. İşte en sevdiğiniz şey makarnanız geldi. Sen iyi misin anne? Çok nefis. Ve tabii sosunu da unutmamak lazım. Hmm. Çok lezzetli görünüyor anneciğim. Peki, neden olmasın? Vay canına. Hey, bayağı iyiymiş. Beğendiğinize memnun oldum. Sonrasında yıkanacak tabak da olmayacak.